Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor 2'den devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden şifrelerini çözmeye çalışacağız. Hazırsanız hemen geçelim. Şimdiden çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz bölümde yukarıda ikinci kata kadar çıkmıştık makasımızla. Şimdi arkadaşlar buraları biraz dolaşmamız lazım. Kapıları kapatalım geri. Şu önce kaçış şeyini bir ayarlayalım. Hatırlarsanız arkadaşlar. Bunu levye ile kıracağız. Bu arkadaşlar bizim kaçışımız olacak veya geri girişimiz olacak. Tamam. Polis abi gelirse hemen buradan tüyeriz. Şimdi arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Ve sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Şimdiden teşekkürler. Bu ne be? Buraya da makas lazım. Arkadaşlar burada bak bir kağıt buldum. Başka bir şey var mı? Makası bulamadım. Var mı burada bir şeyler işimize yarayacak? Şunu çok merak ettim ya. Bu ne arkadaşlar? Bizim levye nerede? Levyeyle bir şey yapamıyoruz. Galiba oraya kol gibi bir şey lazım. Şu makası bir alalım elimize. Makasla sanki yapabileceğimiz bir şeyler, burada kesebileceğimiz bir şeyler var mı ki? Şu minderi kesemiyor mu acaba ya? Arkadaşlar orada bir örümcek ağı var. Buraya çıkmamız lazım.
Oraya da makas gerekiyor. Şunları atalım ya. Kovalara gerek yok. Ah, aşağı düştük. Arkadaşlar tablolara bakalım. Tablonun arkasında bazen bir şey olabiliyor. Gelme buraya. Lütfen gelme buraya. Lütfen gelme buraya. Arkadaşlar yukarıya geldi herhalde. Burada neler var böyle? O ne ki? Aa! Ne oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Bunu buraya koyunca ama ne oluyor onu anlamadım. Aha. Arkadaşlar bir daha yapboz buldum. Bu ne ki? Bunu nasıl hareket ettireceğiz onu anlamadım yani. Buraya bir şey istiyor. Aa arkadaşlar duvarda bir şeyler var. Burada bir yazıyor. Baba, çocuk ve kız.
Oo arkadaşlar son anda. Vallahi ta buraya kadar geldi koşa koşa. Her yere bakıyor. Hadi amca git artık ya. Lan nasıl bir polis bu da? Galiba gidiyor. Hadi git artık da çıkalım ya. Aa, bu odada. Arkadaşlar bu odada. Bak kafasını gördüm. Neden dışarı çıkmıyor bu ya? Arkadaşlar bu sefer de bu odaya geldi.
Arkadaşlar anladığım kadarıyla bak şuraya bize bir anahtar lazım. Ama bu anahtarı nerede bulabiliriz? Burada her şeyin arkasına bakmamız lazım. Hii, arkadaşlar geldi. Oh, son anda. Yakalayamaz ki. Arkadaşlar yanından geçtik, gördünüz mü? Nerede kalmıştık hemen? En son şu camı açmıştık hatta. Şuradan.